Sevgili canlar, makine açtığım zaman içinde tornavidası, fırçası, iğnesi, dili burada. Kapağını açıyorum, komple makinemin içi rahat şöyle görünüyor. İp takması, temizlemesi, yağlaması kolay. Makinamızda biliyorsunuz 4 iplik overlock var, 3 iplik overlock var. 15 farklı dikiş var. Makinam seri, hızlı, Janome, Brother, Singer, şu bu markalara karşı çıkmış bir makinedir. Fiyat avantajı var. Makinamın şurada siperi var. Bunu ne yapıyoruz? 1 santim, yarım santim ayarlıyorum. Kumaş payını ayarlamak için. Kapağını kapattım. 4 iplik overlock çift kat kumaşta birleştirmeyi sağlar. Buradan kumaş veriyorum. Ses bu. Hız. Dikişi görelim şimdi. Neslihan abicim, makine senin makina. Bakıyorum şöyle. Dikişimiz güzel mi? Azıcık toplama yaptı. Azıcık böyle yuvarladı. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Şurada bıçağım var. Bıçağımın düğmesi var. Bıçağı sola kaydırmam lazım ki geniş kesmesin, katlamasın. Daraltıyorum şöyle. Daralttım. Deneyelim. Makinamızda 4 iplik overlock böyle oluyor. Kumaş ayırıcı atma şansı yok. Çünkü çift dikiş var. Bunun da istediğiniz genişinden ayarlayabiliyorsunuz. Kapağımı açtığım zaman kapağımın içinde dil var. Şu dil. Bu dili şuradaki dille yer değiştirerek şunla dikişin genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. 4 iplikte, 3 iplikte ayarlamak mümkün. Yalnız dil takmazsanız, dil takmadığınız zaman da makine bir overlock yapıyor. Ama önce ne yapmanız lazım? 4'ten 3'e, 3'ten 1'e düşürmemiz lazım. Bu dili taktım yerine. Takılış şekli şöyle. Şuradaki iğneyi, sol iğneyi çıkarıyorum. Makinem oldu 3 iplik overlock. 3 iplik overlock nedir? Temizleme overlock'dur. Birleştirme yapmaz. Yapar ama yine sökülür. Kumaşımın kenarına böyle atma varsa, dağılma varsa buradan kumaşımı veriyorum önden. Evet. Bu da şu overlock'umuz. Kumaşın kenarında şimdi bolluk oldu. Niye bolluk oldu? 4 iplikte biz bıçağı daraltmıştık. Çift kat kumaşta. Şimdi ne yapacağım? Bıçağımı dışarı almam lazım. Sağa doğru. Yani bu tarafa doğru. Sağa doğru aldım. Bunun dediğim şekilde yine incesi kalını var. Şu dil sayesinde. Dilimi çıkardım. Şu an dilsizim. Makinem bu şekildeyken bebe overlock yapması lazım. Hiçbir şey oynamazsanız geniş yapar. Nasıl geniş yapar görelim şimdi. Kumaşı veriyorum. Şu an kumaş fazla kesiyor. Fazla kestiği için altını katlıyor. Altını katladığı için sert oluyor. Buna ne diyorlar ablalar? Yuvarlak bebe overlock'u. Bak şöyle. Yaptığı dikiş bu. Bunu daha ince yapmak için ne yapıyoruz? Bıçağımı en sola alıyorum. En sola aldım. Sıfırladım. Dikiş adımımı sıktım. Tansiyonumu artırdım. 5'e aldım. 5'e aldım. Devam ediyorum.
Bu da bebe overlock. Görün şöyle klasik oynanmış.